Donald Trump şu ana kadar yalnızca Rusya ve müttefiklerini yeni yaptırım darbeleriyle tehdit etti. Hindistan, Putin'in Hindistan'a yapacağı ziyaretten önce Ruslarla milyarlarca dolarlık bir anlaşmaya gitti. Hindistan temsilcileri Rusya'dan nükleer denizaltı kiralama müzakerelerini yıllar sonra tamamladı. Taraflar fiyat konusunda anlaşamadığı için müzakereler yaklaşık 10 yıl sürdü ve şimdi Hindistan'ın denizaltıyı 2 milyar dolara 10 yıllığına kiralaması konusunda anlaşmaya varıldı. Bundan önce ise Hindistan'ın 4 yıl boyunca bunu yapmayı reddedip Batı silahlarını tercih etmesinin ardından tekrar Rus silahları, özellikle de savaş uçakları ve hava savunma sistemleri satın almayı düşündüğü öğrenildi. Ama bu anlaşmanın diğer tarafına bakarsak, Putin rejiminin ne kadar çaresiz bir durumda olduğunu görebiliriz. Rus yetkililer Hindistan'dan kısa vadede gıda, ilaç, teknoloji, yedek parça ve işçi dahil olmak üzere mal ve hizmet alımlarını artırmak istediklerini açıkladılar. Rus işçileri Ukrayna Savaşı'nda resmi olarak ölüyor. Aslında Ruslar Hindistan'a bir anlaşma teklif etti. Biz size silah verelim, siz de bize, affedersiniz, yiyecek ve ilaç verin. Benim adım Alexey Pichi. Konuya geçmeden önce kanala abone olmanızı, beğeni bırakmanızı ve yorum yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca Pichi News Telegram kanalıma da abone olabilirsiniz. Link açıklamada. Orada haberler geldikçe anında paylaşıyoruz. Eğer bu kanalın çalışmalarını desteklemek isterseniz, bu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış veya ücretli abonelikle bunu yapabilirsiniz. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Vladimir Putin'in Hindistan ziyareti öncesi Hindistan temsilcileri Ukrayna'nın alınmasına dair uzun müzakereleri tamamladı. Zil zil zile tıklayın, zile tıklayın. Bu savaşta kullanılamaz. Hindistan'ın nükleer denizaltıya ihtiyacı var çünkü kendi denizcilerini eğitmek ve nükleer filo operasyonlarını organize etmeyi öğrenmek istiyor. Kendi gemilerini inşa ederken Hindistan'ın şu anda iki nükleer denizaltısı var ancak Rus yapımı olan elindekilerden daha büyük olacak. Böyle bir filonun geliştirilmesi Hindistan'ın karadan, denizden ve havadan nükleer saldırılar düzenleyebilen bir nükleer üçlü oluşturmasına olanak tanıyacak ve denizaltının 2 yıl içinde teslim edilmesi bekleniyor. Ancak projenin karmaşıklığı nedeniyle teslimat süresi ertelenebilir. Daha önce Hindistan, Ruslardan bir denizaltı kiralamıştı ve o denizaltı 2021 yılında geri döndü.
Ve işte burada Donald Trump'ın dahiyane politikasının tam bir başarısızlığı söz konusu. Hindistan Başbakanı Narendra Modi, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü tam ölçekli savaş boyunca uzun süre tarafsız kalmaya çalıştı. Hatta Kiev'e de gelmişti. Burada onun barış sürecinde arabuluculuk yapacağı umuluyordu. Ancak Donald Trump'ın politikası önce ticaret savaşı başlatıp ardından yaz aylarında ithalat vergilerini %50'ye çıkaracağını açıklamasıyla değişti. Oysa Hintli müzakereciler Washington ile bir ticaret anlaşmasına varmaya yakın olduklarını düşünüyorlardı. Tüm bunlar Narendra Modi'yi Ruslarla yakınlaşmaya itti. Ama maalesef bu henüz her şey değil. Perşembe günü başlayacak olan Putin'in ziyareti sırasında Hint heyeti Ruslardan ek silah alımını görüşmeyi planlıyor. Ama bu da her şey değil. Bugün, yani Perşembe günü başlayacak olan Vladimir Putin'in Hindistan ziyareti sırasında Hint heyeti Rusya'dan ek silah alımını görüşmeyi planlıyor. Bloomberg, bu hafta Vladimir Putin'in Hindistan ziyareti sırasında Yeni Delhi'nin savaş uçağı ve hava savunma sistemleri alımını görüşmeyi planladığını aktarmıştı. Böyle bir anlaşmanın yapılması durumunda Hindistan'ın Amerika Birleşik Devletleri ile olan ticari ilişkilerini zorlaştırabilir. Anlaşmanın yapılması Hindistan'ın ticaretini zorlaştırabilir. Bildirildiğine göre tartışmanın ayrıcalıklı stratejik ortaklık anlaşması çerçevesinde yürütülmesi planlanıyor. Su-57 savaş uçakları ve geliştirilmiş S-500 hava savunma sistemi alımıyla ilgili müzakerelerin yapılması bekleniyor. Ancak hatırlatmak gerekir ki Hindistan, Rusya'nın Ukrayna'ya tam kapsamlı işgalinin başlamasından sonra Rusya'dan silah alımlarını radikal bir şekilde azalttı. Rusya hala Hindistan'a en büyük silah tedarikçisi olmaya devam ediyor ve şu anda Donald Trump döneminde Hindistan Rus silahlarının büyük alımlarına geri dönmeye karar verdi. Bu arada Hindistan'ın bugün 200'den fazla Rus savaş uçağı ve birkaç S-400 bataryası var. Bunlar 4 günlük silahlı çatışmada kullanıldı ve bundan sonra Hindistan Hava Kuvvetleri uçak eksikliği nedeniyle hükümetten daha fazla modern Rus savaş uçağı satın almasını istedi. Ayrıca Çin yapımı Pakistan J-10CI'leri birkaç Hint Su-30 ve Mikoyan Gurevich 29'u düşürdü. Bu yüzden Hindistan Hava Kuvvetleri daha modern bir şeye ihtiyacımız var diyor. Ama burada açıkça görülüyor ki yeni Rus silahlarının alımıyla ilgili görüşmelerin Putin'in ziyareti sırasında tamamlanması pek olası değil. Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri ile ticari müzakereler yapıyor ve Amerikalılar ona baskı uygulayabilir.
Ama gerçek şu ki Donald Trump Ağustos ayında ithalat vergilerini iki katına çıkarıp %50'ye yükseltse de Hindistan'ı Rus petrolü alımından vazgeçiremedi. Tamamen değil. Evet, azalttı ama maalesef henüz tamamen vazgeçmedi. Peki Rusya bunun karşılığında ne almak istiyor? Ve burada düşmemek için koltuğunuza, sandalyenize, kanepenize, neyin üstünde oturuyorsanız ona sıkıca tutunun. Bu büyük bir devlet, bunu anlamanız için söylüyorum. Rusya'da Rusya Federasyonu Devlet Başkanlığı İdaresi Başkan Yardımcısı olan Maxim Oreşkin diye biri var. İşte bu Oreşkin bugün itiraf etti ki Hindistan'a yiyecek, ilaç ve teknoloji istemeye gelmişler. Evet, bunlar benim uydurmam değil. Oreşkin söylüyor ve işçilerden de bahsediyor. Rus İvanları Ukrayna'ya karşı savaşta kitlesel olarak öldüğü için Rusya'da çalışacak kimse kalmıyor, top yemi ölüyor, iş gücüne ihtiyaç var. Diyor ki Hintlileri davet edeceğiz. Şimdi Oreşkin'in sözlerini aynen aktarıyorum. Rus heyeti ve iş dünyası bugün buraya oldukça belirli bir amaçla geldi. Yani Hint malları ve hizmetleri için geldik. Bunların alımını kat kat artırmak istiyoruz. Moskova, Hindistan'dan altı alanda yapılan tedariklerin artmasına büyük ilgi duyuyor. Geniş tüketim malları, gıda ve tarım ürünleri, ilaçlar ve diğer tıbbi ürünler, telekomünikasyon ekipmanları ve bilişim sektörü hizmetleri, Rus sanayisi için çeşitli yedek parçalar ve ayrıca işçi olarak insan kaynakları. Hindistan malları ve hizmetlerinin Rus pazarına erişimini ödemeler, lojistik ve ürün sertifikasyonu açısından kolaylaştıracağız. Ayrıca bugün Kremlin'de Rusya'nın Hindistan'dan adeta yalvardığını söylediler. Rusya'ya ilaç ürünleri, gıda, kimya, ekipman, yedek parça, tekstil ve elektronik ihracatını artırmak. Görünüşe göre bunlar olmayacak gibi. Rusya ise yine yıllardır yaptığı gibi savaşı ihraç edecek. Burada 3 nokta koyacağım. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.